Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a başlıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. İlk defa Minecraft'a gireceğim şu an. İlk defa Minecraft'a gireceğim derken ilk defa Minecraft bilgisayardan ilk defa Minecraft hayatta kalma videosu çekeceğim demek istedim. İşte öyle. Hadi bakalım. Hayatta kalmaya başlayacağız. Ben arkadaşımla bir hayatta kalma oynuyorum. Hemen gelişiyoruz. Tamam. Bir dakika, yeni oluştur. Yeni dünya oluştur. Dünya. Bir dakika. Şu neyse. Dünya hayat, bir dakika. Sur Surva Survival Survival oyun modu, hileler. Hı. Hileler. Tamam, bunları açalım. Yani çünkü bir şey olur, yapamayız. O yüzden yat yani yatak alana kadar ben e, havayı gündüz yapacağım için yapıyorum. Güneş her zaman gündüz. Her zaman gündüz yapsak. Her zaman gündüz yapalım ya. Öldüğünde tüm maddeleri envanterde tut. Evet bak, bu keep inventory ayarı bu arada. Artık direkt yaz ya, ya, yazmamıza gerek yok. Neyse hadi oluştur. Hadi. Oluştursana. Her zaman gündüz. Niye oluşturmadı az önce? Hı. Adını koymayı unutmuşuz galiba. Evet. Pam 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 pam. Aha. Abi doğduğumuz yere ben. Abi bu ne? Ama şimdi bu, bu ne lan? Aha. Ha, doğru ya, benim hareketlerim vardı. Yani şu kulaklığın şeyi beni o kadar rahatsız. Arkadaşlar çok kötü bir yerde doğduk. Niye böyle oldu?
Hemen şuradan. Ra. Hileler açık. Her zaman gündüz, envanteri koru, tamam. Bir dakika. Çak çak. Ya mesaj atma. Ah, güzel. Çok güzel bir yerde doğduk. Tamam. Şimdi hocam başlayalım. Heh. Evet. <clears throat> Ya, aga şeyim ya oğlum şunları. Ay. Yanlış yaptım. Ana. Mö geldi. Mö. Öyle mi lan? Şimdi. Hı. Tamam anne, tamam. Anne şu an video çekiyorum ama ya. Ama şu an video çekiyorum.
Aha maden bulduk. Yes. Allah belanı. Ben buradan çıkacağım. Ama başımıza bir iş gelir. Canavar falan vardır burada. Ö Bim. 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 De ya kulaklık. Kıralım şunları. Nasıl düştüysek buraya. Ödüm koptu. Şimdi. G G G G G G G G G G. Heh. O ses neydi? Hı. Ben şöyle bir şey yapacağım. Yerin altına evimizi yapalım bence. Bence. Bence güzel fikir. Bence çok güzel fikir. Bence yer altına ev yapalım. Bu ne lan? Lan! Allah belanı. Ah. Ha, madenmiş. Tamam. Bence biz buraya arkadaşlar ev yapalım. Çünkü ya buraya evimizi yapalım. Şuraya falan bir tane daha kırayım. Tamam, burayı artık genişletebiliriz. Bayağı bir genişleteceğim ben burayı. Şuraları kapa.
Tamam. Böyle iyi. Şimdi balta. O ses ne oğlum? Korkuyorum. Bir yandan da korkuyorum bir de ha. Korkutmayın beni. Hmm, çok kızarım. Karnım acıktı. Mükemmel. Her zaman gündüz. Tamam. Şimdi hayvan katledeceğiz. Hayvan katlet. Aha kömür gördüm. Yemin ederim orada kömür gördüm. Aha kömür. Ye kömür. Kömür buldum. Ama bir sıkıntımız var. Aa, diye ses geldi. Zombinin sesi olabilir çünkü. Ay ananı. Ben ne yaptım? İyi pok yedim. <coughs> Aha. X P'ler geliyor. Tamam arkadaşlar, biz burada çok durmayalım en iyisi. Yani biz burada işimiz yok. Ay o neydi lan? Korktum ya. Koyunmuş. Koyun, seni öldürmeliyim. Ananı sattım. Gel. Hayır, oraya düşme. Tamam kaç ama oraya düşme. Aha öldü. Yeah. Yemek. Bayağı bir yemek kesmemiz lazım. Arkadaşlar bir kere bir kere bir kere bir kere kreative'den, yani işte ondan yemek alacağım. Bir kere. Yemek, yemek. Yok yemek bekle. Ne alalım? Biftek, et alalım, et et. Et. Bif, ye, aha biftek. Pişmiş biftek altmış dört tane. Bir tane daha altmış dört tane alayım, tamam. Bu kadar yeter. Hadi bakalım.
Bim, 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 bim. Aslında keşke normal Minecraft'tan başlasaydım ya. Bu Minecraft'ta çok alışık değilim ben. Uzun zamandır oynamıyordum çünkü. Aha demir. O. Demir mi? Demir ne arak? Ocak. Beyler zombi sesleri geliyor ha. Ben size söyleyeyim, zombi sesleri geliyor. Ay. Meşale. Meşale yapabiliyorum. Tamam ver hocam. Ver ver ver. Meşale mi yaptım? Heh, koy koy koy. Koy. Hı. Oh! Var ya buraya biz çok güzel bir ev yaparız ha. Ama tabii buradan ayrılacağımız için çok da o kadar uğraşmamıza gerek yok. Ben şimdi sandık yapacağım. Çünkü eşyalarımızı o kadar yani alamayız. Şimdi şunları hemen yedek tutalım. Meşale yedek. Bunlar yedek. Şu yedek. Yok bu yedekte kalmasın. Şunlar şöyle düzene sokalım bir. Tamam. Biftek de sen buraya gel. Sen de şuraya gel. Tamam böyle olsun. Heh. Evet. Yatak lazım bize. Hadi onu da Game Mode'dan alayım ya. <laughs> Onu da Game Mode'dan alayım. Yatak. Ay. Yatak. Bir tane yatak. Koy şuraya. Tamam. Evet. Tamam. Yeniden doğma noktası ayarlandı. Aha. Şunu yapmayı unutuyordum ya. Hı, tamam. Normalde şey o şeyden ayarladık da belki bozuk çıkar, eşyalarımız gider diye tekrar yaptım. Yani bakayım videoya lan. Bitmiş mi? Yok on beş dakika olmuş. Tamam bitmemiş. Aha! Yemin ederim altımda örümcek gördüm. Yemin ederim orada bir örümcek vardı. Arkadaşlar. Ananız. Oğlum. Allah belanı vermesin be.
Oğlum. Ben nereye kazacağım? Şuraya kazalım. Şuradan şöyle. Aha meşale. Meşale ver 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 ver. Meşale lazım bize. Aa, yapamıyor muyuz? İkinci elimizi alamıyor muyuz burada? Bir dakika. Bir dakika. Burada ikinci elimizi alamıyoruz galiba. Ben burada ikinci elimizi alıyorduk diye hatırlıyorum ya. Çıkışta. Olmuyormuş. Oğlum ne oluyor? Allah Allah. Ben kendime bir kılıç yapayım. Bence artık buradan ayrılalım arkadaşlar yani. Ay o kadar sopamı koydum ben. Bence artık arkadaşlar buradan ayrılmanın vakti geldi. Çünkü yani işte işte başka bir yer yaparız. Şu alayım. Gerekli eşyaları alacağım. Al şunu. İçinde ne var bunların? Gerekli bir şeyler var mı? Var tabii ki de. Al. Tamam. Bakayım. Tamam. Uh arkadaşlar hadi. Kazamız mübarek olsun. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Mübarek. Beyler. Kılıçla çıkmak zorunda. Var mı lan zombi? Varsa döverim. Bence o ma- küçük mağaradan ses geliyordu ya. Aynen abi. Bence o mağaradan ses geliyordu. Artık burayı da kapatabiliriz arkadaşlar. Bence şuraya bir ev yapılır. Şöyle o kadar da büyük olmasın ya. Küçük yapalım. Şuraya. Küçük bir ev. Oğlum.
Odun çok harcadım. Şundan kıracağım. Yalnız odun yetmedi. Abim. Orada bir şey gördüm sanki. Oğlum bir şey diyeceğim. Mağaradan bence zombi sesi geliyor ya. Çünkü geceleri gelmesi lazım zombinin. Gündüzleri ne gelsin? Yanar. Zaten o çoktan yanmıştır şu an. Bir de burada kazmaların gücü falan çok hızlı bitiyor. Altın olmasa da çok hızlı bitiyor cidden. Wow. Şöyle yedek de şurada dursun. Şunu al. <clears throat> Birinci bölüm çok uzun olacak, yani çok uzun sürecek bence. Ve siz videoyu izlemeyeceğinizi düşünüyorum. O kadar emek veriyoruz ama izlemiyorsunuz. Ya ayıptır. Başka ne diyeyim yani, ayıptır diyeyim. Oha. Tamam yirmide oo. Bir dakika bir dakika toplayacağım ben. yetmiş altı. yüz on mu? yüz on evet. yüz on tane ım, şeyimiz var işte, tahtamız var. Nasıl hemen topladıysam. İşte. Matematik bunu gerektirir kardeşim. Yalnız ben kapı yapmayı unuttum. Bekleyin, kapı yapacağız. Hatta şimdiden kapıyı şuraya yapalım. Lan! Eve misafir geldi. Hey merhaba. Ölebilir misiniz? Bir hayvanı öldürmek hapis gerektirir. O zaman hapise atma. Tabii tabii. Hayvan öldürmeyin arkadaşlar. Bu sadece bir oyun olduğu için biz hayvan öldürüyoruz. Normalde hayvan öldürmez. Hayvanlara şiddet hayır! Ne bağırıyorum be?
Türk olmak bunu gerektirir. Yeah yeah yeah. Çok havalıyım. Yeter yeter. <laughs> Oha. Oğlum bu kadar incecik ev mi yapmışım ben? Ay kafama ay. Oha. Bir de tavanı yapacağım. Tavanı yapacağım. Bir tane daha on ikilik vardı. Onu da buraya koydum. Zaten bu da buraya yetmezse ben de başka bir şey demiyorum. Yeter yeter. Oo, bayağı yetti hem de. Tamam. Şimdi kapı yapmayı bilmiyorsun diyenler için şöyle bir cevap ver, vermek istiyorum. Al sana kapı yapmayı bilmiyorum. Maşallah. Maşallah. Aa, oradan da keşke meşaleleri alsaydım. Koydum meşaleleri ya. Aga be. Niye almadım? Çok güzel geldi. Çok güzel geldim. Ha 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 ha. Ne yapıyorum oğlum ben? Bunları koymayalım. Bunlar kalsın. Arkadaşlar yorumları yazın isterseniz. Bak isterseniz. Ee, öbür Minecraft serisine başlarız yani. Yani öbür Minecraft'a başlarız. T L Launcher değil de T L Legacy Legacy e, oyununa başlarız yani isterseniz. Çok istiyorsanız yorumlara yazarsınız. Cheetah. Evet. Ah, ne kadar da güzel bir gün. Dın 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 dın. Tamam. Bence ne yapalım? Bölümün sonuna mı gelelim? Acaba? Acaba? Acaba bölümün sonuna mı gelsin? Tamam, yapmayacağım. Oha, orada durdu, durduk yere bir hayvan öldü lan. Allah belanı versin. Neyse arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu bölümü bitirelim. Ee, bence arkadaşlar bu bölümde duralım. Başka bölüm gelebilir. Yani gelir. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kaydet ve çık diyelim şuradan hemen.
Adını niye salladıysam şöyle yapalım. Hay hayatta kalma videosu için. Tamam. Evet. Alt F dörtümüzü çekelim ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. yirmi beş dakika olmuş. Çok uzun olmuş. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.